Arkadaşlar bugün size D S yirmi iki oynayacağız. Yani ilk kez maç oyunu oynayacağız. Size ben göstermek isterim. Çok güzel bir oyun. Hemen girelim. üç, üç, iki, iki, bilmiyorum kaç, iki, üç, üç buçuk yıldız arkadaşlar. Şu an sizinle göster birazcık oynadım arkadaşlar bunu. Bayağı güzel bir oyun ama size tavsiye ederim. İlk maçımız başlıyor. Heyecanlı Rodis oynadı pasını Ganago. Ganago Hulit oynadı. Bergevicin. Bergevicin Hakan. Abi bu nasıl bir oynayış ya? Hadi Nisbet, Nisbet. Haydi oğlum bastır. Sağ sol bastır. Hulit bu topa yetişebilecek mi? Tabii ki defans ustası Hulit. Hulit stretch. Stretch kale. Stretch oynadı. Nisbet. Helal Nisbet. Topu kapamadı. Zorlanıyoruz. Evet. Mecigrat. Hocam foul of foul dedi ama avantajı verdi. Bergevicin topa yetişemiyor. Hulit. Araya girmeye çalıştı. Rhodes. Topu Bergevicin oynadı. Bergevicin. Hakan. Hakan. Haydi Hakan'ım. Hakan içeri girdi. Hakan. Topu koydu. Gol! bir sıfır Beşiktaş. Beşiktaş. Nisbet. Efsane bir atak. Haydi oğullarım. Serbest vuruş. Evet, serbest vuruş. Hemen orta sahadan ne yapıyor? Pas veriyor tabii ki, tek yapacağı şey. Kaleci Demin kapta oynadı. Çok güzel pas Bergevicin. Hop Rodis oynuyor. Nisbet Hakan. Haydi Hakan'ıma bakın be. Bergevicin çok iyi de parattı Bergevicin. Atağa çıkıyoruz. Evet be. Ganago'yu orta geçmedi. Kaleci tutuyor ellerinle kolayca. Hulit. Baskı yaptı ama bir şey yaramadı. Stretch. Üf, çok iyi araya girdi, top kaptı. Hop Mecgrat. Ganago. Nisbet'i çok güzel oynadı. Nisbet topu kontrol etme zorlandı ama kaptı topu. Hakan. Hakan oynadı. Hocam serbest vuruş gol. Kırmızı kart yok. Bir kez sakatlanmamıştır. Sakatlanmamış Allah. Yok, Hakan burada plase vurmayı deneyecek. Atabilecek mi? Haydi Hakan. Sanmıyorum. Sanmıyorum ondan vuracağını. Çok uzak mesafe Hakan. Atabilirdin de olmadı bu sefer. Çok kötü ayarladık. Yani baraj biraz sıkıydı yani doğrusu. Ayarlayamadım. Bende bir sıkıntı var. Hakan'da yok. Stretch biraz daha Hakan'da da vardı. Stretch. Devam edelim. Bergevic'in top kaldı. Hakan, Hakan, Hakan. Mükemmel bir pas Nisbet'e. Nisbet, Nisbet, Nisbet. Aşırtma golü. Efsane bir gol.
İşte çok güzel aşırtma golleri geliyor. Gol geliyor, gol geliyor İsmet'ten. Başta Domines. Fernandez dedi ama top Fernandez top kaldı. Bak üf, Rodis topun top kalkıp dedik. Gibi, e, diğer takıma arkadaşlar kırmızı kart dedik. iki sıfır yeniyoruz ilk yarı. Hemen devam edelim ama hop hemen yap. Arkadaşlar devam ediyoruz. İkinci yarı. Ganago, Ganago, Ganago oğlum bir şeyler yapın. Arkadaşlar Ganago kaldı ya, şokum ben abi. Ganago'ya ne oldu az önce? Arkadaşlar bana bir şeyler oldu. Dakikalar geçiyor ama maçı bir şey oldu abi. Abi. Bek arkadaşlar bekleyelim, devam edelim maçı. Çok özür dilerim. Aksi bir durum çıktı da aniden. Tekrar deyince Hakan Çalhanoğlu'na iki dakika doğumu oldu da anlarsınız yani beni. Tol güzel bir orta Hakan'a. Hakan. Ya vurdu, vuramadı. Çok güzel bir andı ya. Valla. Mükemmel bir andı ya. Tol çok güzel oldu, orta açtı tam. Hakan onu topu tutam yani vuramadı. <laughs> Yani Wolf. Ani baskı yapıyor Wolf ama şu anda top kapıyoruz. Sledge. Abi kendi kendimize gol yiyeceğiz. <laughs> Ne yaptık az önce ya? Ağlayacağım ya. Gol yemesek oradan bari. Hadi oğlum. Hadi kaleci. Biliyordum seni be. Rudis doğru o kaleci o Hakan. Bergovic'in aniden kanat değiştirdi. Mecigrat çok güzel bir şekilde oynadı Nispet'e. Nispet sana çok topu. Hakan'a. Hakan oynadı Bergovic'ine. Bergovic orta için hazırlanıyor Bergovic'in. Çok güzel bir ortadan Hakan. Gol! Çok güzel bir kafa golü Hakan. Üçüncü gol oldu. Çok güzel bir gol. Çok basit bir şekilde rakibi yeniyoruz şu an gözüme. Banning. Üf. Çok güzel oynadı diğer üstüne. Ama burada çok çok usta biri var. Nago. Hakan. Hakan çok güzel araya girdi, top kaptı. Oynadı Hakan geri. Hakan Çalhanoğlu Nispet. Mecburat. Mecburat arkaya oynadı. Hemen Tol arkaya yine Tol'da oynadı arkaya. Mecburat ortaya açtı. Nispet arkaya oynadı. Verdi son dokunuş yaptı. dört sıfır. Çok güzel bir takım pas paslaşması gördünüz. sekseninci dakika gol dört. Çok basit yeniyoruz ya. Am, abi Fernandes topu çok iyi kaptı. Ganago araya giremedi maalesef. Manik de Manik oynuyor. Smith'e. Smith'ten Rohodis'te kalıyor en son top. Yine kaptırdık. Ne? Önce karşı havası. Hiç topu da kalmadı.
Kalecisi demek. Yetenekli kaleci. Koruyor ama. Hop Bergevic'in topu ama yapamıyor. Bergevic'in bir şey yapamadı ama top dışarı gitti. O dört dakika hakem uzatma verdi. Sicdemit. Acaba bir gol daha gelir mi Beşiktaş tarafına? Ataktalar yine. Bergevic'in Hakan Deryen. Maç bitti ikinci yarı dört sıfır Beşiktaş yeniyor. Evet. Maçı yeniyoruz. Maçı da nispet oldu tabii ki de. Çok güzel bir maçtı. Atılan gol dört ev stadyumu falan da bir ödüller verdiler bize. Ben bakalım adam var mı siz için olacağım. Yok fazla iyi. altmış dokuzluk var da olmaz. Bizimkiler daha güçlü. Ben şeyimizi göstereyim. Kadromuzu. Böyle bir kadro. Ödüllerimizi alalım. Bu neydi? Promosyonlar diyor. Parayla. Tabii ki. Bakalım ne yapabiliriz? Şu an bir şey yapamayacağız gördüğünüz gibi. Hemen girelim. Maçımıza devam edelim. Yarı finale oynayacağız gördüğünüz gibi şu an arkadaşlar. Yarı final maçları bizi bekler. Paris Saint-Germain mi? beş yıldız adamlar. Sanmıyorum yeneriz ama yeneriz ya. Barcelona'yı yendik biz abi. Juventus'u. Hani oynarken yani. Messi, o, o, Mbappe, Neymar Junior, Hakimi. Takım gerçekten tam Paris Saint-Germain. Sanmıyorum karşımızda yenecek yok. Ee, biraz oynayayım gördüm. Barcelona'yı falan yenmiştim. Bayağı bir yendim. Oyun bana kendi e, karakter hangisini alacağım. Ben de Hakan'ı seçtim tabii ki de. Yani güzeldi yani. Kaleci falan var D doksanlık ama biz bunu seçtik. Kaleci ihtiyaç yok. Yani ilk başlangıçlarda biliyorsunuz. Yani kaleci olsan orada kazanamayacaksın ki. Sadece kut ama futbolcu gol atıyor. Kazanmanız için önem taşıyor bayağı oyunu. Messi abi. Ama Messi yetişemeyiz ya. Adam hızlı. Hızlı. Oy, hocam. Serbest vuruş. Messi şey yaptı. Messi'ye sarı kart. Oyunun güçleri ama biraz şey olmuş yani Messi seksen altılık olması gerek yok bence. Oyunda bence Messi doksanlık yapsalarmış daha iyiymiş. Ronaldo da mesela seksen altı yani. Bakmıştım bir yerde. Oh my god, çok iyi top çekti. Oynadı Salah. Çok, çok kötü bir orta açıyor Tol. Yani kötü bir ortaydı. <laughs> Yani namaz. Kalede namaz var arkadaşlar. Gol atacağımızı hiç sanmıyorum. Atsa atsa Hakan veya Nispet atar. Zaten tek forvetimiz onlar veya Ganago. Başka kimse şut atamıyor. Nam gibi. Rodis çok güzel. Belki beklemedik şey. Top. Ay Messi top baskı yapıyor. Messi hocam foul.
Sarı kart yiyor Tol. Messi sakatlanıyor galiba. Sakatlanmıyormuş be Messi. Sakatlanamıyor zaten. Hernandez. Hayır. Çok Çok güzel araya giriyor. Yani gol yiyebilirdik. Verratti. Hocam gol sandım yine. Ödüm koptu. Kaleci niye kurtarmıyor dedim ben de. Oyuna ne oldu bakma oldu dedim. Bir şey olmamış Tol. Oyunun linkini koyayım aş aşağı aşağı kısmında, hemen açıklama kısmında. Görsel oyunu zaten açıklama kısmında koyuyoruz. Daha koştu dışarı. Çok güzel bir rövaşataydı Hakan'dan. Neymar Junior oynadı Tol. Nispet. Hiç ön çalımlar olsaymış daha iyiymiş ama yine de iyi oyun bayağı. Micgara Hakimi. Hakimi. Hakimi topu o. Hadi o da Neymar Junior'a verdi. Hulit. Hacıya baskı hiçbir şey. Rudis. Bir şey yapamıyor. Etkisi kalıyor Messi. Tol Messi kapışması. Üf, Tol çok iyi topu kapıyor. Bogarada strateji oynuyor. Çok güzel bir oynayış. İlk yarı sıfır sıfır bitiyor. Yani bayağı şey yani açıkçası. Arkadaşlar devam ediyoruz hemen ikinci yarıdan. Evet, Rudis çok güzel oynadı. Ganna gol. Mükemmel bir gol. Rudik oynadı, ben de Bergevic'in top kapamadım ben de. Topu fazla iyi şey yapamadım. Hakan Guya'dan topu kaptı. Hakan dışarı. Çok kötü vuruştu. Maç çok heyecanlı. ellinci dakika Paris yani bizim takımımız tabii ki. Rudis. Hakan Çalhanoğlu oynadı Nispet'e. Nispet çok güzel bir kontrol. Üf. Hareketlere geldi Nispet'in. Bergevic'in oynadı Hakan'a. Hakan Nispet. Mükemmel. Gol atıyoruz Paris'in elli yedinci dakika. İşte, işte bizim gücümüz. Teşekkürler. Yani herkesin gücü, kanalıma katılan hepsinin gücü var bu bölümde yani gördüğünüz gibi. Yani çok teşekkür ederim kanalıma, kanalıma katılanlara yani. Çok mutlu oluyorum. Her katıldığınızda daha da büyüyor kanalım. Sizinle birlikte daha da büyüyoruz. Kocaman oluyoruz. Yani Bogarada çok güzel Migrat. Migrat Nispet. Nispet top kapamadı. Çok zorlandı Neymar Junior. Seç Kayrak çok güzel müdahale ediyor. Ayağını yerden kesiyor Neymar Nispet. Nispet de kalıyor top. Hakan. Çok güzel bir oynayış Bergevic'in. Hop güzel pas oyunu. Hottis. Gannago. Hemen Bacıgrad Nispet. Herkesin döndü oynadı Hakan'a. Hakan. Hayır. Kaleci son anda kurtardı. Yani çok, çok, çok güzel bir orta açıyor top.
Kaleci korner. Çok iyi kurtarıyor kaleci Navas. Evet. Tekrardan açıyor sol ortasını. Hayır. Mbappe top kapıyor. Bogara da top kapmaya çalışan bir şey yapamıyor. Gullit ani hata giriyorlar. Hemen Neymar Junior atak yapıyorlar. Güzel. Hemen şeyimize girdiler ama biz kaptık. Pe penaltı şeyimize girmiş. Ah, hocam hayır gol yemeyiz. Verdi. Hayır topa vurdurtmadık. Ondan gol Mbappe. Kaleci. Çok şey oldu. Berge Vinyon'u Hongboy mu taksak dedik. Hongboy hemen giriyor onun yerine. Girmesi lazım. Belki bizim ne kadar fazla olsa da yani önemli oyunlar bizim için. Gullit hemen baskı yapması lazım. Top kapıyor da doksan artı üç. Haydi Hakan. Bir tane daha gol girecek. Kim bilir belki girer Nisbet. Son dakika atakları. Kaleci son anda. Bir kurtarış. Evet. Bir kafa vuruşu olmalı bu. Arkadaşlar ne oldu bilmiyorum, bakın. Buradan kanat kafa vurdu ve gol oldu. Oh. Ağzımı açamıyorum. Dünyanın en iyi en uzaktan kafa golünü attı. Ganago ne yapıyorsun sen? Tarih yazıyor Ganago, tarih. Abi Nisbet bence almadı. O Ganago olmaydı abi. iki sıfır yendik ya Paris'ten arkadaşlar. Düşünün ya, beş yıldız takıma iki buçuk üç buçuk yıldızlı falan takımı yendi ya. Ay yani bilemiyorum, ben şokum şu an. Bana bir şey oldu arkadaşlar yani. Oyun önemli olan iyi, iyi oyuncular değil, iyi oyuncular da çok çok önemli de tabii kaleciler. Oyun amacı yani iyi oynadı zaten gerisi gel ama karakter aşırı önemli yani demiyorum onları da. Bir sürü var, onu da e, diğer e, çektiğimizde oynarız arkadaşlar. Çakalım, bay bay, sizi seviyorum. Takipte kalmayı, kanalıma abone olmayı beğenirsiniz. Ben daha çok video çekerim ve siz de daha çok mutlu olurum yani beğenirsiniz. Bunlar e, beğeni yani on saniyenizi almaz bir abone, bir beğenmeniz, bir bildirim açmanız. Yani en fazla sekiz saniye sürer yani <laughs> yedi saniye. Yani o kadar diyeyim yani. Onlar benim için küçük ama siz için küçük olsa benim, bizim için onlar çok büyük yani. O yüzden kanalıma abone olursunuz, mutlu e, yapıyorsunuz. Beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.